Ben hiç şaşırmadım bu kadar. Yolu bile gelmişsek düne dönmeli erkenden. Sonu bilerek ya da köprülerden kurallar var. Onları
Hopes for a living. Didn't know how, but I always had a feeling I was gonna be that one in a million. Always had high hopes. Always had high.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber 100 aboneye özel bir değerli çekiliş açıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle olacak çekiliş. 25'e 4 25 veliyi 4 kişiye vereceğiz. Şimdi beyler ilk önce sizlere çok teşekkür ederim beni buraya kadar getirdiğiniz için. İnşallah devamında ederiz. Şöyle hemen çekilişi açıklayalım. Şöyle birinci kişi kimmiş bakalım beyler. Yorumla alalım. 41 yorum gelmiş beyler. 41 yorum. Bunların hepsi inşallah şeydir. Grow ve Worldline'dir. Bu ne abi? Dolunay GT. Abi düzgün yazın birazcık da anlayabilirim. Abi Erdo kazandıysam. Abi bu Erdo ne çıktı lan? Aga görüyor musun sen şu çocuğu? Helal olsun kardeşim. İlk 25 veliye ilk kişiye uğraştırdık. Helal olsun. Bir akşama doğru çok bomba bir video gelecek. Onu da söylemeyi unutmayın. Şuraya gelelim, ikinci yorum seçelim bakalım. Başka bir kazanan seç diyelim şöyle hemen. Ne düşünüyorsunuz beyler? Bu arada Yiğit'in kanalında Crown çekilişi var. Ona da katılabilirsiniz. Kim gelmiş beyler? Şöyle bakalım. Yasin Kılıç sağ yazmış abi. Yazmış şöyle şeyler ya. Aga hızlı olacağımız yerde ne oluyor? <laughs> Mr. Yiğit GT.
Kanal.
Donat box atayım. Hayır 25 şöyle az değil he.
Ne oldu?
Sen kazandın bir tane.
Ciddi mi?
Evet.
<laughs> Cidden. Eyvallah kardeşim.
Şu anda oyunda server kasıyor.
Hadi be.
Şansıma cidden.
Ah tamam. Girdim. Gift items.
<clears throat>
Hayırlı olsun. 25 buradan.
Eyvallah.
Kim geldi böyle? <laughs> Yiğit.
Eyvallah kanka.
Evet. Üçüncüyü seçelim. Üçüncüyü seçiyoruz. Böyle güzel bir şey gelsin ya böyle. Atahan Öztürk ya. Hep sağ yazıyorsun arkadaşım. Şu ana kadar.
Şurada
World Name ile Grow ID'ni yazsaydın
na
çıkmıştı. Abi bak oyun adını yazıyorsun. Grow ID'ni World Name'ini yazmıyorsun.
bu gibi
O, kanka gene sen çıktın.
şu gördüğüm
Ama çıkanlara bir daha vermiyorum. Onu söyleyeyim. Gene sen çıktın. Ama çıkanlara bir daha vermiyorum. Çok haksızlık olmasın. Hadi lan. Ama ne oluyor?
<laughs>
Hep belirli kişiler çıkıyor. Olmadı başka videodan seçeceğim gene çıkmazsa bu sefer. Aynen. Hep belirli videolardan çıkıyor. Beyler şurada.
kesiliyor kanka.
Yanlış yok görüyorsunuz 100 abone. Legend'in 200 tanesi şu an. Şöyle hemen. Pardon beyler. Abi hadi ya. Ne oldu? Allah Allah. Hı. Tamam 30 yorum gelmiş. Seçelim şöyle. Abi bu ne ya? Üf. Yasemin Oktan. Dünya TR Paparazzi. TR Paparazzi. TR Papa. Şöyle Word'la bakalım. 31. Aynen isim. Aynen. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Veylan. Son kişiyi seçiyoruz beyler. Son kişi. Hadi beyler son kişi. Kim acaba? Kemal'in Yorgun Asker 38 GM. Arkadaşlar çekilişimiz devam edecek. Akşama doğru bir video açacağız.
Hayırlı uğurlu olsun beyler. Bir videonun sonuna geldik.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Maybe it's all just in my head. Maybe I'm wrong. Maybe you don't know what you want. 'Cause I ended up staying in your bed all weekend long. Maybe you don't know.